Programımızın bu bölümünde operatör Doktor Hüseyin Kandulu bizimle birlikte olacak. Estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı kendisi. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Buradan yine operasyona gideceksiniz değil mi?
Evet, <laughs> aynen öyle.
<laughs> Operasyon arası <laughs> 1 gram şey çekiyoruz stüdyoda.
Evet.
Ne güzel, hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Bugün post bariyatrik cerrahi konuşacağız. Şimdi ben ilk defa konuşacağım bunu. Biraz dedim ki hocaya işte nasıl, şöyle mi böyle mi? Bilmediğin konudan gelince belki daha da iyi olabilir her şey. Hocam öncelikle soracağım size. Şimdi Türkçesini de bilmiyoruz. Post bariyatrik cerrahi ne demek?
Evet. Postbariyatrik cerrahi aslında kelime anlamı olarak bariyatrik cerrahi sonrası gerçekleştirilen estetik operasyonları ifade ediyor.
Hı hı. Tamam.
Şimdi eminim ki birçok izleyici postbariyatrikten pek fazla bir şey anlamamış olabilir. Ama şöyle söylersem vücut germe estetikleri buradan doğru mesajı iletmiş olacağız.
Ne güzel.
Peki konu neden önemli? Dünyada en önemli sıkıntı ve en çok gerçekleştirilen ameliyat biliyorsunuz ki vücuttan yağ uzaklaştırmak.
Hı hı. Evet.
Vücuttan yağ neden uzaklaştırıyoruz? Yani neden biz liposuction uyguluyoruz? Dünyada ilk sırada bakın bu operasyon.
Hı hı.
Türkiye'de kafa kafaya, Türkiye'de burun estetiğiyle yarışıyor.
Aa.
Evet, yani ülkemizde burun estetiğine ciddi bir rağbet var.
Hı.
Ama ben bunun zaman içerisinde değişeceğini düşünüyorum. Çünkü vücut estetikleri artık insanların arzuladığı, iyi sonuçlara gidilebileceğini bildikleri işlemler. Dolayısıyla ülkemizde de ciddi bir artış var.
Hı.
Şimdi neden yağ alıyoruz? Çünkü obezite arttı.
Hı.
Peki obezite bu kadar dünyada artarken ne gelişti? Çok başarılı mide ameliyatları.
Evet.
Genel cerrahlarımız özellikle ülkemizde de çok başarılı mide operasyonları gerçekleştiriliyor. Benim alanım değil, çok detayına girmek istemiyorum ama bu mide kelepçesi değil. Yani farklı yöntemlerle mide operasyonu birkaç küçük delikten girerek ve bu işlemin ismi bariyatrik cerrahi.
Hı. Tamam.
Bariyatrik cerrahi gerçekleştirilen hastalarda <clears throat> ilk bir yıl içerisinde ciddi kilo kayıpları oluyor.
Hı hı. Hı.
Bunu çok eminim ya, o kadar eminim ki şu an birçok kişi şey diyordur ya, evet şu arkadaşımda veya şu yakınımda.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu işlemi gerçekleştirdikten sonra mide küçülüyor. Beslenme alışkanlığı değişiyor ve çok süratli olarak ilk 3 ay içerisinde 20, 30, 40 kilo ve bir yıla yaklaşan sürede 50-60 kilo gibi kilo kayıpları oluyor.
Hı hı. Hı.
Şimdi hasta bir anda obeziteden sağlıklı bir görünüme kavuşuyor. Sağlıklı bir yapıya kavuşuyor.
Hı. Hı.
Mevcut hastalıklarından uzaklaşıyor. Ama
Şimdi bana bunu söyleseniz ben size derim ki ama sarkıyorlar.
evet, Evet. İşte orada da vücut cerrahisi ile özel ilgilenen bizler devreye giriyoruz.
Çok net. Peki şunu merak ediyorum.
Çünkü
Sadece obezite ameliyatları sonrası olduğunu mu düşünüyorsunuz? Mesela beni yolda görenler diyorlar ki aa sarkmamışsın.
hayır.
Mesela bizdeki anlayış kilo mu veriyorsun? Eşittir sarkacaksın.
Şimdi bunu kendi iradesiyle de başaran birçok insan var. Yani 100 kilo üzerinde 120-130 kilo olup da süratli bir şekilde 70'lere 80'lere inen hastalarda da sarkma.
Hı hı. Hocam 10 kiloda bile sarkma oluyor. Çok net ya.
Evet.
Hatta 5 kiloyu da gördüm de hadi şey olmayayım.
Elbette. Bayanlarda göğüs boşalıyor çok hızlı olarak.
Ay, evet, evet.
Yani bunu birçok izleyici de biliyor. Yani hani evet, evet.
Bir de yüz de çöküyor. Çok kötü, evet.
İşte postbariyatrik cerrahide yüzden bacağa kadar her bölgedeki sarkmaya farklı yöntemlerle, farklı kesilerle müdahale ediyoruz. Klasik ameliyatlar dışında daha farklı kesiler, daha farklı operasyonlar gerektiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tamamen plastik cerrahi içerisinde, estetik cerrahi içerisindeki özel ve spesifik bir alan. Bu alandaki hastalara da yardımcı olmanız gerekiyor. Çünkü bu insanlar genç insanlar ve hayatlarına o şekilde devam etmeleri mümkün değil.
Evet.
Çoğu zaman muayeneye gelen hastalarda şunu görüyorum. Çok güzel genç bir kız ama bikini giymesi mümkün değil.
Hı.
Kol sarkmış, göğüs sarkmış, karın sarkmış, bacak sarkmış. Peki hangi deformite kimde nasıl ortaya çıkacak? Bu tamamen kişinin o süreçteki beslenme düzeni, sportif aktivitesiyle geçirdiği döneme bağlı.
Hı hı.
Ama biz postbariyatrik cerrahide şunu söylüyoruz. Hasta madem ki zayıflamış ve bir deri fazlalığı var, bundan onu kurtarmak mümkün.
Evet.
Neler yapılabiliyor? İsterseniz nasıl işlemler olduğunu yukarıdan başlayarak hızlıca anlatmaya çalışayım ama bu programın buna yetmesi mümkün değil, onu söyleyeyim.
Çok sevinirim.
Yani çünkü vücudun her bölgesinden konuşmanız gerekiyor. Yüzü belki ayrı ele almak gerekiyor. O yüzden yüze bugün hiç girmek istemem.
Hmm.
Vücutla devam etmek isterim.
Tamam, tabii tabii vücut şekillendirme yapalım.
Şimdi kolda hasta böyle durduğu zaman çok ciddi böyle çektiğiniz zaman sünen bir deri görebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki biz bunu nasıl giderebiliriz?
Hı hı.
Burada yapılan işlem bir kol germe ameliyatıdır ama klasik kol germeden daha farklıdır. İzler, izlerin yerleşimi, izin uzayacağı alan biraz daha farklıdır. Koltuk altının içinden girmeniz gerekebilir ve bu bütün deriyi yukarıya doğru toplayarak kol içinde kalan bir izle ve koltuk altından dönen bir izle orayı sıkılaştırmanız mümkün.
Hı hı. Hı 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 hı. Ha, şöyle. Tamam.
Peki gövdede nasıl farklılıklar var? Şimdi gövdede göğüs yapısında klasik normal yani mesela emzirmiş bir annede veya normal 5 kilo kaybetmiş bir insanından farklı olarak gerçekten sünmüş, buruşmuş bir göğüs ortaya çıkabiliyor.
Hı.
Burada hastanın kendi yağını enjekte etmeniz gerekebiliyor göğse.
Memeye protez koymanız gerekebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yapılacak ameliyatta oluşacak olan izler tamamen hastanın yapısına göre bazen düz bir iz olurken bazen meme altından koltuk altına kadar uzanan bir iz olabiliyor.
Hı.
Peki neden farklı bu ameliyat? Şimdi hasta komple bir vücudunun sarktığını düşünün. Memeyi yukarıya çekiyorsunuz, karnı aşağıya çekiyorsunuz. Baştan aşağıya çizimi bile farklı olan bir operasyon bu.
Hımm.
Çünkü onları çok iyi ölçmeniz, dengelemeniz gerekiyor. Yani nereyi, deriyi hangi tarafa doğru toparlayacağınız, izi nerede bırakacağınız çok farklılıklar içeren bir operasyonlar zinciridir bu.
Hı hı.
Çoğu zaman da genç hastalarda iki seansta olur. Örneğin gövde bölgesinde karnı sarkan, hamilelik sonrası karnı sarkan insanlarda ciddi sarkma varsa karın germe yapıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bu şekilde olan hastalarda dümdüz bir kalça oluyor. Popo kendini aşağıya bırakmış gibi.
Hımm.
Dolayısıyla 360 derece vücut gövdesinden yapılan bir kesiyle hem kalça yukarıya toparlanıyor, ön taraftan karın aşağıya toparlanıyor. Yani vektörler de çok farklı. Kalçayı yukarıya alıyorsunuz, karnı aşağıya doğru gerdiriyorsunuz ve bu görünümden hastayı uzaklaştırıyorsunuz.
Hımm.
Şimdi ülkemizde iz takıntısı var. Yani hasta hep böyle izsiz olsun falan ister.
Evet.
Tabii ki bazı şeylerin imkanı var, bazılarının imkanı yok.
Hımm.
Burada hastanın nasıl bir elastikiyet kaybına uğradığını değerlendirmek gerekiyor. Çünkü bazen karın orta hattından da yurt dışında sıklıkla yapılıyor. Orada insanlar bunları çok önemsemeyebiliyor. Yani ama biz de izin muhakkak gizli olmasını, yani yüzdeye vurduğum zaman çoğu hasta iz gözükmesini istiyor.
Hı. Çok. Tabii. Tabii. Evet, evet.
Dolayısıyla alt bölgede yapılan izlerin muhakkak bikini içinde kalmasına itina gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Göğüs bölgesinde mümkün olan en az izle işi çözmeye çalışıyoruz. Bacakta mümkünse kasık içerisine veya üst bölgeye doğru bu izleri oluşturup bacağın orta hattında düz iz yapmamaya çalışıyoruz.
Hımm.
Ama yine de burada anlatılmak istenen postbariyatrik cerrahi diye bir şey olduğu.
Hı hı.
Bu şekilde kilo kaybetmiş insanların kendilerini evlerine hapsetmelerini gerektirecek bir durum olmadığı, onların da böyle müdahalelerle, böyle kombinasyonlarla bir veya iki seanslık operasyonlar zinciriyle bundan konforlu bir şekilde kurtulup normal bir şekilde hayatlarına devam edebilecekleri.
Hı. Ay geçen Hı hı.
Çünkü işin gerçekten bir psikolojik baskı yanı var.
Hı hı.
Yani hani ben kilo verdim ama çok mutsuzum diyor hasta.
Evet, evet.
Yani sağlığın,
Ya kilo vermeyen var. Benim bir tane işte arkadaşımın annesi, geçen konuşuyoruz. Dizinin üstünde birikmiş şey, et.
evet.
Hatta gösterdi bana, dedim ki bunun çözümü yok. Mesela varmış, ben bunu bilmiyordum.
Var. Var. Evet. Farklı teknikler, farklı kesilerle bunların hepsine müdahale etme şansımız var.
Ya biraz yaşla da ilgili olabiliyor deri fazlalığı çünkü.
Elbette. Elbette.
Mesela o ama çok da genç bir kadın ya, 53-54 yaşındadır. Kilo da verdi yeni dönemde. Şimdi bu kadın güzel de bir yüzü var. Güzel o böyle şeylerini de yaptırıyor, girişimlerini, işte botoksun küçük dolgularını falan.
Evet.
Şimdi bu kadın niye bacağı öyle olsun? Kadıncağız hiç etek giyemiyor.
Kesinlikle.
O zaman ya, kolay bir şey mi peki? Mesela bir tek dizinde var onun. Bilmiyorum tabii üst bacağı görmedim. Belki üst bacakta da vardır. Kolay bir operasyon mu?
Ya, tabii ki tek başına yapılacaksa, yani tüm vücutta meydana gelmeyen sarkmaları gidermek çok daha kolay ve konforlu.
Hı hı.
Bir de bu işleme liposuction işlemi de eklenebiliyor.
Hı.
Eğer bölgede yağ fazlalığı kalmışsa oradan yağları da uzaklaştırabiliyoruz.
Hı.
Dolayısıyla izleri de küçültme imkanımız var. Daha küçük izlerle de müdahale etme şansımız var. Burada lütfen zihin sadece bayanlar üzerine olmasın.
Tabii.
Yakışıklı genç bir delikanlı hayal ediniz ki göğüsleri bir bayan gibi sarkmış, kilo vermeye bağlı olarak. Şimdi bu şekilde hayatı sürdürmeye gerek var mı? Çözümü var.
Evet.
Veya aynı şekilde 25-30 yaşında bir erkeğin kat kat karnının sarktığını düşünün.
Hı.
Böyle bir ameliyat sonrası veya kilo verme sonrası.
Hı.
Bunlara müdahale etmek mümkün. Dediğim gibi yüzü çok konuşmadık çünkü yüz germe yöntemleri de postbariatrik cerrahide klasik yönteme göre izlerin daha farklı olduğu, daha farklı yerlere yerleştirildiği bir ameliyattır ama çünkü normalde klasik bir hanımefendide yüzü şöyle yaptığınız zaman evet burada bir sarkmaları vardır görürsünüz ama aşırı kilo kaybından sonra deriyi şöyle çektiğinizde böyle neredeyse 10 santim uzaklaşan bir deri.
Hı. Hı hı. Evet. Evet. Tabii tabii tabii. Evet.
Bu ameliyatta sıkıntı yaşanan diğer bir bölge ve insanların konuşmaktan imtina ettiği bir alan ama genital bölge.
Ha.
Genital bölge sarkmaları insanları özel hayatlarından da uzaklaştırılıyor.
Hı.
Bunların hepsinin çözümleri var. Bu operasyonlarla veya operasyonlar zinciriyle konforlu vücut şekline, vücut sıkılığına kavuşmak mümkün.
Yani germe işlemleri gerçekten, çünkü galiba ne spor yapsak ne krem kullanırsak deri fazlalığının bir çözümü var mı?
Evet. Burada mümkün değil. Yani böyle bir oluşumdan sonra mümkün değil. Yani biraz önce sizin söylediğiniz herkes sarkabiliyor. Evet, belli düzeylerde herkes sarkabiliyor. Ancak postbariatrik cerrahi gerektiren hastalardaki sarkmanın operasyonsuz düzelme imkanı yok. Bununla çoğu zaman birçok kişi mücadele ediyor.
Hı.
7-8 kilometre günde yürüyen hastalarım var.
Tabii.
Önce çabalıyor çabalıyor, sonra araştırıyorlar. Ya böyle bir işlem varmış ve buna müracaat ediyorlar.
İşte ben bilmiyorum, ben yeni öğreniyorum. Hatta siz dediniz ki bununla ilgili bir sürü de yurt dışında konferanslar var.
Evet, kesinlikle.
Oradan çıktı aslında bu konuyu daha ilk defa yapıyorum.
Bu konu şu an söylediğim gibi programın başında dünyada, belki de özellikle Amerika'da obezitenin çok ilerlemesi, ne yazık ki ülkemizde de vücut dengesinin genç kızlarımızda skinny vücutlardan biraz daha yağlı vücutlara kaydığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Belki de burada verilmesi gereken mesaj spor ve diyete dikkat edilmesidir. Ancak liposuction işlemlerini, yani vücuttan yağ aldırma işlemlerini zirveye oturtmuştur ve obezitenin de artmasıyla obezite cerrahisini genel cerrahi alanında ciddi olarak zirveye oturtmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla akabinde gelen düzeltmeler de estetik cerrahi içerisinde ciddi bir pik yapmıştır.
Evet, şimdi mesela obezite cerrahisiyle ilgili hep konuşuluyor bu. İyi ya da kötü bunu da bir obezite cerrahisi uzmanıyla konuşuruz, bir genel cerrahi uzmanıyla. Ama hep herkesin korktuğu kilo verirken de bu sarkmalar.
Ben bir sanatçımızı gördüm, sözünüzü kesiyorum.
Çok kötü.
Bu işlemi mide cerrahisi geçirdiğini biliyorum. Yani medyaya yansıyan bir şeydi.
Tamam.
İsmini zikretmeye gerek yok. Mükemmel bir görüntüsü vardı ekranda. Çok güzel zayıflamış. Ama acaba çıkardığı zaman kıyafetini mutlu mu?
Değil, ben öyle bir tane yine sizin belki de aynı kişiden bahsediyoruz bilmiyorum.
Olabilir.
Çok güzelleşti kız, 38 bedene indi.
Evet.
Ama olacak şimdi, hatta galiba bir 15-20 güne hani kaç gün ayırmam lazım falan diye konuşmalarını biliyorum.
Evet. Evet, orada da onları da belki konuşmak gerekebiliyor.
Kaç gün ayırması lazım?
Şimdi kombinasyona bakmanız gerekiyor.
Hı hı.
Bazen hastanın kolu sarkmayabiliyor ama göğüsle karın çoğu zaman ne yazık ki sarkıyor.
Karın hep sarkıyor. Benim gördüğüm herkeste karın kat kat kat.
Evet, karın sarkıyor. Evet, yani burada hastanın ihtiyaç bölgelerini bir değerlendirmek gerekiyor.
Net.
Yani bir 5 günle 7 gün arası istirahat bence her zaman gerekliyken eğer tepeden tırnağa birçok kombinasyonu bir arada uyguluyorsanız bu süre, istirahat süresi, istirahatten kastımız hastanede yatış değil.
Hı hı.
Hastanede bir gece yatmak yine yeterli oluyor ama evde işte çok hareket et, günlük aktiviteleri yapmak sadece, iş hayatına erken dönmemek, bir 10 gün istirahat etmek, 15 gün istirahat etmek gerekli olabiliyor, evet.
Hı. Ya aslında şunu da söylemek lazım. Mesela ikiz hamileliklerden sonra bu deri sarkmaları çok karında benim gördüğüm ve karşılaştığım şey arkadaşlarımdan dolayı.
Evet.
Hep burada tüp bebeği konuşuyoruz ya, tamam çok güzel ikiz gebelik özellikle çok zevkli bir şeydir eminim ama tabii sonrası çok zevkli olmayabilir <laughs> ama gerçekten çok fazla sarkma oluyor.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir toparlayalım mı? Yeni bir konuya belki ilk defa duyanlar benim gibi insanlar olacaktır.
Evet.
Özellikle neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, insanlar beklemedikleri bir şeyle karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Yani hızlı bir kilo kaybı oluyor ve bir anda vücutlarında hiç ummadıkları bir değişim oluyor.
Bahsettiğiniz işte normal hayat içerisinde hamilelikler sonrası oluşan sarkmalardan çok farklı bir durum bahsedilen deformite.
Doğru.
Dolayısıyla bunun çözümü var. Farklı teknikler, bazen farklı aletler gerektirebiliyor, farklı kombinasyonlar gerektirebiliyor. Ama bu hastalarımızın bu şekilde tüm vücut germe işlemleriyle bundan kurtulabilecekleri mesajını vermek sanırım yeterli olacaktır.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyorum. Tabii hani birebir hastayı da görmek lazım, sizin her zaman söylediğiniz bir şey.
Evet.
Buradan genel bilgilendirme yapıyoruz. Ama siz kendinizle ilgili de özel soracağınız bir şeyleriniz olursa her zaman bizi arayabilirsiniz. 7/24 her zaman söylüyorum. Zaten aşağıda numaralarımızı görüyorsunuz. Ve de onun dışında da Instagram'dan da sosyal medyadan da bize ulaşabilirsiniz. Bize istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Operatör Doktor Hüseyin Kandulu bizimle birlikteydi. Estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı. Bakın hangi konu ve hangi konukla devam ediyoruz.